Yeniden merhaba değerli izleyenler. Ana habere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fotomaç Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Zeki Uzundurukan stüdyoda, onunla beraber gündemi konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Fenerbahçe'de e, çok sıcak bir gelişme var. E, biz de bültenimizde, ana haberde canlı olarak getirdik ekranlara. Artık beklenen oldu ve resmi açıklama geldi. Vedat Muriç resmen Lazio'da. E, bu transferin detayları da paylaşıldı. on yedi buçuk milyon euro bonservis bedeli var.
Evet.
E, ve oyuncunun sportif performansına, başarısına bağlı olarak da gelecek iki iki buçuk milyon euroluk bir bonus var. Nasıl değerlendiririz?
Ben daha fazla duydum. dört milyon euroya yakın, mesela yirmi gol atarsa iki milyon euro ekstra Lazio para ödeyecek.
Hı hı. Bir de
Benim bildiğim de bu bonuslardan biri de bu. Yani toplam dört milyon, tabii o ayrı.
bonservis verilirse yüzde beşini alacak.
yirmi gole ulaştığında da iki milyon euro kazanı Fenerbahçe'nin kasasına girecek. Yani dört milyon euroya yakın ya da dört milyon euro civarında da bir ekstra bonusları var Fenerbahçe'nin alacağı. Ee, müthiş bir transfer başarısı. Ben öyle söyleyeyim.
Lazio'nun da paylaşımı ekranda bu arada.
Ee, Vedat Muriç'e de hayırlı olsun, Fenerbahçe'ye de hayırlı olsun. Fenerbahçe'nin elini rahatlatan bir transfer oldu ama Fenerbahçe'nin Vedat Muriç'in boşluğunu doldurabileceğini zannetmiyorum. Belki Vedat Muriç'ten daha çok gol atan bir transfer yapacaktır ki ben biraz sonra o ismi açıklayacağım. Hani Emre Belözoğlu'nun e, otuz alacağım oyunculardan, Fenerbahçe'ye kazandıracağım oyunculardan biri otuz gol, en az otuz gol atacak, diğeri on beş gol atacak dediği oyunculardan biri otuz gol atacak dediği oyuncuyu biraz sonra açıklayacağım.
Söyle değil mi?
Ama önce Vedat Muriç'i irdelemek lazım. Vedat Muriç bunu sonuna kadar hak etti. E, yaklaşık üç aydır Lazio'ya gideceği belliydi.
Hı hı.
Fenerbahçe bu krizi iyi yönetti. Burada Çaykur Rizespor'un kasasına girecek olan da bir yüzde on beşlik bir dilim var.
Evet.
E, onu da unutmamak lazım.
O da çok önemli.
Çaykur Rizespor da kazanmış oldu. E, Vedat Muriç, e, Immobile ile birlikte yanılmıyorsam çift forvet oynayacak ki e, daha da başarılı olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Hem hava hakimiyeti olan hem e, yerden gelen toplara vuruş kalitesi olarak çok güçlü bir forvet bir defa. Sakatlanmayan bir forvet. E, ben Serie A'da da çok başarılı olacağını düşünüyorum. E, hayırlı olsun. Fenerbahçe şimdi bundan sonra ne yapacak? Vedat Muriç gitti.
Evet, şimdi oraya gelelim.
Evet, yani on iki transfer yaptı. Şimdi e, onların lisansları çıkıyor.
Konuşulan çok da gündemde isimler var.
Ya benim benim edindiğim bilgi otuz gol atacak denen isim yirmi dokuz yaşında Cezayirli bir oyuncu.
E, kariyeri boyunca e, çıkardığım bilgilerini çünkü.
Hı hı.
Kariyeri boyunca iki yüz sekiz maçta yüz altmış bir gol atmış, elli yedi, elli yedi de asist yapmış. Güncel kulübü şu anda Al Saad. bir seksen dört boyunda sağ ayaklı bir forvet. Güncel piyasa değeri beş milyon euro e, civarında. Hatta e, Tunuslu menajeriyle, menajerinin ismini de e, bulmaya çalışayım. Muhammed Salama oyuncunun menajeri. E, Fenerbahçe'nin sportif direktörü olacağı konuşulan Emre Belözoğlu'nun bu oyuncuyla, e, bu oyuncunun menajeriyle görüştüğü ve Al Saad kulübünden beş milyon euro bonservisle bu oyuncuyu Fenerbahçe'ye getireceğinin garantisini vermiş. Şimdi bu oyuncu iki bin yedi iki bin on sekiz sezonunda yirmi üç maçta yirmi gol atmış. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda otuz üç maçta kırk iki gol atmış. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda geçen yılda yirmi iki maçta on altı gol atmış. Yani e, tam Fenerbahçe'nin istediği e, gol atsın. Hani ceza sahasında çünkü çok orta yapılıyor. Artık kanatlar iyi. Orta saha çok güçlü. Sosa gibi bir oyuncusu da var.
Hı hı.
Öyle baktığımızda e, ceza sahasında da çok orta geleceği için bu oyuncu Fenerbahçe'ye gelirse e, ligde gol kralı olursa hiç şaşırmam. Ama dediğim gibi e, şu anda konuşulan isim, e, ismini de söylemek çok zor. Bagdat Buan Etjah.
Nedya. Nedya diye okunuyormuş.
Evet, yani öyle okunuyor herhalde ama ben e, resmen o şekilde <laughs> okudum. E, bu oyuncuyla ilgileniyorlar. Zeluis ismi gündemdeydi. Zeluis'le ilgili de e, Fenerbahçe'nin bir takım girişimleri var ama biraz daha orada Beşiktaş da aslında Zeluis'le ilgileniyor. O konuda e, şu anda sürüncemede bir garantisi olan transfer değil ama dediğim gibi bu Cezayirli oyuncu Fenerbahçe'ye gelirse kimse şaşırmasın çünkü rekor sayıda gol atan bir oyuncu. iki yüz sekiz maçta yüz altmış bir gol atıp elli yedi asist yapmış. Bu e, asistlere ulaşan e, Alex vardı Fenerbahçe'de, hem gol hem asist. Yani Vedat Muriç'in boşluğunu doldurmak zor. E, nasıl Fenerbahçe Alex'in boşluğunu dolduramadı? Nasıl Galatasaray Hagi'nin boşluğunu dolduramadı? E, şimdi Charlotte gidiyor, gitti sayılır e, Trabzonspor'dan.
Konuşacağız, evet.
E, Trabzonspor da onun boşluğunu dolduramayacaktır mutlaka. E, dediğimiz gibi bazı oyuncuların boşluğu da olmaz ama giderken sana para kazandırır. Bir de e, yönetimlere kızmamak lazım. Oyuncunun gönlü bir şekilde kayar. Hem para olarak kayar, hem şimdi bizim Süper Lig'i atıyorum En fazla on ülke naklen yayınlıyor bizim Süper Lig maçlarını. Bu sezon pandemi nedeniyle daha da düşecektir bu oran.
Hı hı.
Ama İtalya Serie A'yı yüz altmış yüz yetmiş ülke naklen yayınladığını.
E, Muriç de gitmek istiyordu zaten.
Tabii ki niye gitmesin vitrin? Vitrine gidiyorsun yani. Sen oradan orayı basamak olarak kullanıp, tabii basamak olarak kullanıp hem marka değerini artıracaksın hem de kendini geliştirme şansın var.
E, Şampiyonlar Ligi durumu var.
Çünkü çok önemli futbolun doğuşu. Bir bakarsın major ligler deyince İngiltere gelir, İtalya gelir. İşte son dönemlerde Almanya hepsinin önüne geçti bana göre.
İspanya, Almanya,
E, İspanya önemli. Fransa çok önemli.
Fransa.
Özellikle bahisçiler için Fransa Ligi e, bir numaradır. Çünkü Fransa Ligi'ndeki iyi takip eden Fransa Ligi maç sonuçlarını iyi bilir. Onu da e, söylemek lazım. Bahisçiler için e, altın değerindedir Fransa Ligi maçları.
Evet, Süper Lig'den yurt dışına transfere en çok bonservis kazandıran oyuncular grafiğini getirdi arkadaşlarımız ekrana bu arada.
E, evet. Evet.
Ee, evet, Cenk Tosun yirmi iki buçuk milyon euro ile tabii zirvede Elvir Bayiç yirmi bir milyon euro ve hemen ardından da Vedat Muriç yerini aldı on yedi buçuk milyon euro ile.
Evet.
Geçen sene de hatırlayacaktır izleyicilerimiz de Yusuf Yazıcı Lille transfer olmuştu yine aynı bonservis bedeliyle.
Evet.
Vedat Muriç de bu listede yukarılarda yer aldı. Geçen sene de tabii Elif Elmas vardı. Yani Fenerbahçe adına bunlar da bir başarı değil midir?
Tabii. Şimdi Trabzonspor Yusuf Yazıcı'dan yirmi bir maç Lille'de oynadığı için daha lig bitmeden iki milyon euroda bir bonus kazanmıştı. Bu bonusları kulüpler koyuyor. Fenerbahçe de ekstra Vedat Muriç'ten bonuslar kazanacaktır.
Evet.
Bunu e, yirmi milyon euronun üzerinde bir rakam olarak görmek lazım Vedat Muriç'i de. E, nereden nereye? İşte e,
Peki biraz onu konuşalım gerçekten. Nereden nereye? Yani Vedat Muriç transferinin gelişimi.
evet, evet ama Giresunspor'dayken bile Vedat Muriç benim için çok özel bir oyuncuydu.
<laughs>
E, fiziğine hayran kaldığım bir oyuncuydu ama hani patlama yapma şansı o liglerde çok fazla yok. Çaykur Rizespor'da e, o patlamayı aslında yapacağının sinyallerini verdi. Oyuncu önce aslında e, Galatasaray'a gidiyordu. Bunu kabul edelim. Yani Galatasaray, e, Sayın Abdurrahim Albayrak bir e, protokole yakın diyebileceğim bir anlaşma yapmıştı.
Evet.
Hatta bazılarına göre de Vedat Muriç'in işte Galatasaray'dan beş yüz bin euro bir peşinat aldığını da iddia ediyordu o dönemlerde. Çok haberler yaptık. Ama Çaykur Rizespor Başkanı Hasan Kartal bir gün ben burada Aspor yayından çıktıktan sonra bana aynen şunu söyledi. Ee, ben dedi Vedat Muriç'i dedi Galatasaray'a değil Fenerbahçe'ye vereceğim dedi.
Zaten o yaz transfer döneminde bir Fenerbahçe bir Galatasaray.
Ama ama önce bak önce Galatasaray yazılıyordu, önce Galatasaray konuşuluyordu.
Ama önce Galatasaray yazılıyordu. Evet. Siz daha iyi bilirsiniz.
E, sportif direktörü dahil, e, Vedat Muriç'in menajeri e, dahil, e, Genelde Galatasaray'ı konuşuyordu.
Hı hı.
Galatasaray üzerinden konuşuluyordu.
Tabii.
Transfer Galatasaray üzerinden yürüyordu. Sonra Fenerbahçe ciddi anlamda ilgilenip ağırlığını koyunca oyuncu bir anda kendini Fenerbahçe'de buldu.
Bu seneki Mert Hakan Yandaş hikayesi de biraz ona benziyordu sanki.
Hayır, Mert Hakan Yandaş hikayesinden daha farklı. Mert Hakan Yandaş'la bir protokol yapılmıştı Emre Kılınç'la olduğu gibi ama bir süre verilmişti.
Onda da çok yazıldı. Hı hı.
Haziran ayının yanılmıyorsam yirmi birine kadar o süre zarfında e, belirli bir peşinat vardı sözleşmede. Onun verilmesi gerekiyordu Mert Hakan Yandaş'a. Hatta Fenerbahçe yönetimine de Mert Hakan Yandaş, Emre Belözoğlu'na da ben Galatasaray'la protokol yaptım.
Hı hı.
Ama protokol işte süresi yirmi bir Haziran'da doluyor. Eğer Galatasaray bu şartları yerine getirmezse sizinle görüşürüm demişti. Fenerbahçe de onu bekledi. Galatasaray pandemi nedeniyle o şartları yerine getiremediği için Mert, şey, e, Mert Hakan bir anda Fenerbahçe'ye geldi.
Fener'e gitti, evet.
Orada yani ne Fenerbahçe e, etik dışı davrandı.
Yok yok, onun için söylemedim. Yine benzer bir süreç yaşandı.
Kesinlikle hayır, hayır. Şimdi tabii ki özel burada Mert Hakan'ı da kimse eleştirmesin.
Önce Galatasaray sonra Fenerbahçe anlamında. Yok canım.
Galatasaraylılar da dahil çocuk sonuna kadar bekledi. Ee, sözleşme şartlarına uyulmayınca Fenerbahçe'ye gitti. Ee, bunlar hep olan şeyler.
Hı hı.
Hani işte Emre Kılınç sözünde durdu da Mert Hakan durmadı gibi bir durum yok. Mert Hakan da bekledi sonuçta.